Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir o kadar çok güzel bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün insanların yanına gidip elimize su alacağız ve suyla hapşurup onların üzerine atacağız suyu. Bakalım tepkileri ne olacak, onlar size göreceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız kanala hala abone değilseniz şu aşağıda kırmızı buton, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. O zaman videoya geçelim. <coughs> Ah. Ah. Tamam geleceğim ya. Ay. Hastayım biliyor musun? Sana mı geldi? Sana mı geldi kardeşim ya? Ha? Ay. Tamam ya, tamam ya, bekle.
Bildiğin balgam attın bana.
He?
Bildiğin balgam attın bana.
Aa, kardeşim kusura bakma ya. Vallahi var ya, bir istemeden oldu ya. Kusura bakma, nereye geldi ki?
Abi sırt, enseme her yerime geldi, ne oluyor?
Temizlersin sen ya.
Hasta mısın abi?
Hastayım ben, hastayım da. Şimdi şey, grip olmuşum. Tamam. Kusura bakma. Ya işte geldim bir tane çocuğun ensesine falan yerine bir balgam geldi ya. Kusura bakma kardeşim, kusura bakma. Tamam hadi tamam. Ah.
Ah, sana mı geldi dayı? Pardon, pardon. Pardon ya, of ya, of ya. Üstüme sümük fışkırdı. Sümük geldi üstüme.
Nereden geldi?
Burnumdan. Of. Eh. Eh.
Şeyde ha. Yok. <coughs> Ay. Ay. Ah.
Sen üstümüze yaptın.
Ay. Ah. Yok abi yok ya. Ah. Ay. Ya şey hastayım ya ondan ya. Şeyden dayılara geldi ya. Kusura bakmayın dayı ya. Gripim grip. Ya dayılara geldi şimdi, dayılara geldi.
Aa. Pardon dayı ya. Yanlışlıkla oldu. Hastalanmışım da dayının üzerine hapşurdum da. Evet. Sümüğüm gitti dayının üstüne. Dayının üstüne sümüğüm gitti. Sümüğüm yapıştı dayının üstüne.
Ya dediğim gibi işte ya. He? He? <coughs> Ay. Ay pardon ay pardon.
Tamam git git.
<coughs>
Hastalanmışım ya.
Bak üstüme şey yaptım.
Pardon dayı ya, pardon pardon. Pardon dayıcım.
Şimdi beni korona yap.
Dayı yok değilim dayı ya. <coughs> Kusura bakma dayı. Kötü oldum dayı ya. Hastalanmışım.
Ha? <coughs> Ay boğazımda kaldı, bekle. Ha? Şeyden dolayı ha? Ha. Tamam tamam. Ben şimdi burada oturuyorum, bir yerde oturacağım şimdi.
Bro.
Bro.
Yeah.
Oo. Kankalarım benim ya.
Yeah.
Kankam nasılsın kankam? Kankam. Kankam ya. Oo kankam. Kankam. Kankam.
Oh, wait, this is After.
<laughs> Bro. Kolay gelmiş. After. Bye. Bye. Adamım benim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. Thank you.
Okay, thank you.
Aa. Nasıl trollüyorum ama?
Bana su veriyorum.
Oh my God.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Thank you. Thank you. Adam fotoğraf çekince zannetti. Nasıl trolledim ama adamı. <laughs>
Hapşum. Geldim ya. Ne? Hasta olmuşum ya. Ha? İyi tamam geliyorum ben, bekle. Ne? Alo bir dakika. Ha? Ne oldu? Tamam bekle, geliyorum ben. <coughs>
Ay. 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 Sorry. Sorry, sorry. Ah. Ha tamam hadi. Ah. Ah. Ay.
Efendim? Ha?
Ah. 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 Arkadaşlar bakın burada kim var?
Minik dostumuz.
Minik minik minicik. Abone olsunlar mı? Like atsınlar değil mi? E tamam o zaman. Like atın arkadaşlar. Allah. Tamam tamam, videoyu beğenecekler gel. Gel lan videoyu beğenecekler gel. Üzülme üzülme gel gel. Gel lan videoyu beğenecekler, tamam hadi beğenecek beğenecek hadi. Ha. Neredesin?
Ha amca?
Üstüme mi hapşırdın diye.
Ay amca sana mı geldi ya? Ay kusura bakma ya. Kusura bakma ya. Ay. Ay. Ha tamam hadi seni bekliyorum ben hadi.
Ah. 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 Ne yapıyorsun ya? Vur, bana vurdu.
<coughs> Ay. Ay.
Hey. Hey. Şşt. Ah. Bir dakika ben seni arayacağım. Bir dakika hapşırdım ya. Pardon dayı ya. Yanlışlıkla geldi.
Var mı sehpan yanında?
Yok dayı ya. Bir anda geldi ya. Ya adamın yüzüne hapşırdım yanlışlıkla. Ah. Ah, sorry, sorry, sorry. Öf.
Tamam tamam. Ha? Tamam hadi geliyorum, hadi geliyorum. Ah. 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 Tamam hadi, tamam hadi, hadi ya. Tamam hadi. Hadi bekliyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız kanala hala abone değilsiniz. Şu aşağıda kırmızı buton, kanala abone olup bildirim açmayı unutmayınız. Bir sonraki güzel ve çılgın videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.